Antoine, e, durumu tespit ettik, ortaya koyduk. Şimdi mutlaka bunun bir çözüm yolları olması lazım. Burada da herkese düşen bir görev olması lazım. Bir, biz vatandaşlara düşen görev nedir? İki, tabii dünya çapında. İki, e, hükümetlerin yöneticilere, hükümetlere düşen yönetici görevler nedir? Üç, sizin gibi e, şirketlere düşen görevler nedir? Ama bunu tabii karbon ayak izimizi azaltmalıyız falan gibi çok böyle klişeden çok siz Climate olarak muhtemelen bir yol haritası belirlemişsinizdir. Burada da üç ya da dört önemli yapılması gereken ana başlık vardır. Bunları bize böyle hap şeklinde sıralayabilir misin?
Perfect. I'm going to tell you what we can offer as A X A Climate.
Harika. Şimdi biz neleri sunabiliriz?
First, I think there is one necessity, whatever the level, government, companies, or individuals, is to measure, to measure carbon footprint.
Bunu e, anlatacağım size. Öncelikle hükümet, şirketler, bireyler olarak ölçümlememiz gerekiyor.
It's the beginning of everything.
Karbon ayak izini ölçümlememiz gerekiyor.
If you do not measure, you do not monitor.
Her şeyin başı bu. Eğer ölçümlemezseniz gözlemleyemezsiniz.
After, very concrete stuff and, uh, and tools that we can bring to the market.
Dolayısıyla e, öncelikle pazara somut e, adımlar, somut ürünler sunmamız gerekiyor.
First, training. We need to develop our extra-financial knowledge.
Eğitim gerekiyor, bilgimizi arttırmamız gerekiyor.
What is biodiversity? How do we explain climate?
Biyoçeşitlilik nedir?
What is the impact on skills for, uh, job roles inside organizations?
E, iklimde neler oluyor? Bunun bizim becerilerimize, e, kurumların içindeki mesleklere ne tür bir etkisi olacak?
We need to develop this knowledge about the living environment around us.
Buna bakmamız gerekiyor. E, çevremizdeki ortama, çevreye bakmamız gerekiyor.
If we do not understand the environment, we will not be able to fully respect the environment and to fully integrate these climate and environmental challenges inside our organization.
Eğer çevreyi anlamazsak çevreye saygı duyamayız ve e, iklimi e, ve değişiklik, iklimdeki değişiklikleri e, kurumumuza taşıyamayız.
So first, training. Second, we need to revamp drastically our, uh, insurance product to make them more simple and faster.
Öncelikle eğitime ihtiyacımız var. İkinci olaraksa bizim e, sigorta ürünlerini de daha basit ve daha hızlı hale getirmemiz gerekiyor.
Parametric insurance is a good example of it.
Parametrik sigorta bunun iyi bir örneği.
Uh, relying on satellites, we can now trigger immediate payout for our customers.
E, dolayısıyla uydulara e, dayanarak biz şimdi hızlı bir biçimde e, yanıt verebiliyoruz müşterilerimize.
One example for the agri-food sectors, severely impacted by drought.
Mesela e, tarım sektöründe e, kuraklık durumunda hızlı çözünürlükle, uydularla e, kuraklıkta neler olduğunu tespit edebiliyoruz.
We are able now with satellites to measure with a high resolution, a few meters, drought impacting crops. If we detect, we pay fast after a few hours.
Eğer bunları tespit edersek hızlı bir biçimde ödeme yapabiliyoruz.
So this ability to be simple, fast, is a key recipe of success for us on the insurance space in order to better support the transition of our customers.
Dolayısıyla basit, hızlı bir biçimde hareket etmemiz bizim için e, başarı alanında son derece önemli. Böylece müşterilerimizin geçişini daha iyi destekleyebileceğiz.
E, parametre